Törenler de burada yapıldı. Bu bombanın düştüğü yere on beş Temmuz şehitlerimizin anısına da bir anıt dikildi. Şehitlerimizin üstünde arkamda görmüş olduğunuz o anıtta yazıyor ve üzerinde Bakara suresinden ayetler de bulunuyor. O bomba Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kalbinde elbette ki bir yaraya neden oldu. Bombanın düştüğü yerde belli bir çukur oluştu ve o çukurun etrafını da bir camla kapatıldığını söyleyelim. İşte hemen siyasi parti görüşlerini bir kenara bırakarak hep birlikte darbeye karşı milletin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden darbeye karşı dik bir duruş gösterdiler. Ortak bir biçimde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan dünyaya bir mesaj olarak iletildi. Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde biz bir tadilat çalışmaları da başladı. Çok ağır tahribata olan alanlar vardı.
on beş Temmuz hain darbe girişiminde altmış ikisi polis, yüz seksen biri sivil, beşi asker olmak üzere iki yüz kırk sekiz şehidimiz vardır. Rabbim onları Peygamber Efendimiz'e komşu, bizlere şefaatçi eylesin inşallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Demokrasi, milli iradenin üstünlüğü, ulusal egemenlik. Bunlar milletimizin önemli mücadeleler, savaşlar sonucunda elde etmiş olduğu çok önemli demokratik kazanımlarıdır. Ve temel hak ve hürriyetlerimizin teminatı ve bu topraklarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eşit birer yurttaşı olmamızın güvencesi hiç şüphesiz ki ulusal egemenliğimiz ve milli iradenin üstünlüğü kavramlarıdır.
Elbette ki on beş Temmuz anma etkinliklerinde vurgulamamız gereken önemli bir husus da milli birliğimizin muhafaza edilmesi hususudur. Her şeyden önce şunu ifade edelim ve açık yüreklilikle ifade edelim ki bu hain darbe girişimi hiçbir şekilde şanlı şerefli Türk ordusuna ve kahraman Mehmetçiğimize mal edilemez. Bu darbe girişimi iç ve dış hain şer odakları tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri içerisine sızdırılmış ve asker kılığına girmiş üniformalı teröristler tarafından gerçekleştirilmiştir.
Hamdolsun milletimiz bizi anlıyor. Bize istikamet gösteriyor. Bizimle birlikte yürüyor. İşte bunun için ülkemizi esir almaya çalışan müstevlilere bir asır önce olduğu gibi Türkiye geçilmez diyoruz. İşte bunun için milletimize karşı sinsi niyetler besleyen muhterislere başaramayacaksınız diyoruz.